Su devirdaim pompasını değiştireceğiz şimdi. Değiştirmemizin sebebi aracımız iki yüz seksen bin kilometreye geldi. Buradaki kasnağı sökeceğiz. V kayışını çıkaracağız. Ondan önce suyu boşaltacağız komple. Direksiyon pompasını sökeceğiz. Gergi kütüğünü sökeceğiz. Hortumu nasıl yaparız? Pompayı yağ akıtmasın diye buradan braketini sökelim. Pompayı da burada bir yere alırız. İple bağlarız. Sonrasında bu nasıl çıkacak? Kütüğün altında bir dört tane civata gördüm. Kasnakların içlerinde civataları var. Onu da tekere söküp şu aradan girmemiz gerekiyor. Tekeri sökeceğiz. Şuradan alttan krank kasnağının üstünde kalıyor zaten. Hadi başlayalım. Pompa orijinal takmanız lazım. Bu makinelerde orijinal pompa takmazsanız yan sanayi pompaların paletleri var içerisinde, rotor kısmında. Onların kaplamaları çok zayıftır ve saçları da çok incedir. Ondan dolayı kırılır, içinde parçalanır, motora parça düşürürsünüz. Hem de soğutma performansı düşer makinenin. Çünkü rotor çapları da büyük olması lazım. Orijinal üreten Yamada ve AISEN markası. Buradaki orijinal içerisinde direkt orijinal o-ringi vesaire komple takım çıkar. Orijinal pompa.
V kayışını sökeceğiz ilk önce. Şuraya bir yere bir işaret koy. Gergütün ortasından çıkan uzun olacak. Bu arada bilginiz olsun. Orijinalini üreten Litens'tir. Alırsanız S K F falan almayın. Direkt Litens alın. Kanada'da üretilir.
Şimdi buradaki civataları sökeceğiz. Çıkarmışken alternatöre de bakalım da. Alternatör, alternatör iyi. İşte aslında boşluk yapmamış. Rulmanı arkadaşlar, yani ne diyeyim bilemedim. Araba iki yüz seksen küsür binde. Üstündeki orijinal su pompası. Bilyada en ufak boşluk yok. İşte kaliteli ekipman. Japon parayı mekaniğine ve donanımına harcıyor. Yok. Sıfır boşluk. Şimdi bu arabaları millet bineceğine gidip Mercedes C kasaya biniyor. İşte onlar da zaten cahilliğinden biniyor. Evet. Şimdi suyu boşaltma zamanı.
Evet, pompayı değiştirdik. Eski pompayı buranın bunun içine koyduk. Çıkan pompa hala temiz aslında. Sadece üstündeki kaplaması gitmiş. Rulmanında en ufak bir boşluk yok. Üstünden çıkan orijinal Honda amblemi var. Bu pompa Yamada'nın pompası. Markası Yamada. Makyajlı kasalarda AISEN çıkıyor. Yamada'yı Türkiye'de birkaç yerde bulabilirsiniz. Fiyatı bir yüz lira falan daha pahalı. Gerek yok. AISEN da aynısı. İkisi de O E M üretici. Ondan dolayı AISEN aldık. AISEN dışında ya da Yamada dışında kesinlikle takmayın. Yine söylüyorum. Basıncı, içerideki su sirkülasyonunu bunlar kadar iyi vermeyecektir diğerleri. Hem de daha kısa ömürlü olacak. Yapacağımız işlemi tamamladıktan sonra aracın, şunu hiç unutmayın. Buradan havasını alacaksınız. Buradaki hortumu çıkartıyorsunuz.
Buradan suyu dolduruyorsunuz. Suyu boşaltmıştık ya. Yeniden suyu buradan dolduruyoruz. Suyu buradan doldurduktan sonra burayı da bir izliyoruz. Buradan şu hortumdan ve şu üstteki hortumdan ikisinden de su gelmesi gerekiyor. İlk olarak alttan gelir çünkü ilk silindir kapağına dolacak. Hortum yüksekte olduğundan dolayı, burası alçakta olduğundan dolayı ilk bu taraftaki alçaktaki hortumdan gelir. Sonra burayı elinizle tıkayın. Yani hortum elinizle tıkayın. Üstündeki rekorlu boru var. Şu boru. Metal boru. Ondan sonra buradan eklerken oradan bakın oradan da akmaya başlayacaktır. Ee, altına bir tane pet şişeyi kesip koyun çünkü altında E G R var. E G R elektronik biliyorsunuz. Hem de burada egzantrik konum sensörleri var. Egzantrik konum sensörleri de elektronik. Hani oralara gelmezse iyi olur. Bir şey olacağını sanmıyorum ama her ihtimale karşı, çünkü çok pahalı şeyler. E G R'si de orijinali falan çok pahalı bunların. Buraya bir tane pet koyun. Onun içerisine aksın antifriz. Antifrizi alırken e, mavi antifriz koyacaksınız. Orijinal antifrizi Honda Genuine Part içerisinde hem saf suyu hem antifriz hazır bir karışım halde satılıyor. O antifrizi alırsanız yaklaşık fiyatı iki yüz seksen lira civarı. Gerek yok. Aynı antifriz aslında Shell'de de var. Opet'inkini kullanmayın. Tortu yapıyor. Radyatörün altında tortu biriktiriyor. Direkt marka veriyorum size. Direkt alacağınız şey e, ya Total kullanın. Total'inkiler güzel. Kötü değil. E, Castrol'ünkiler kötü değil. Castrol de güzel. Tortu bıraktırmaz. E, ama bu işte benim gördüğüm, denediklerim içerisinde en güzeli Shell. Shell'in mavi antifrizini alın. dört litrede saf su alın. İkisini bir bidona koyup karıştırın. yüzde elli yüzde elli karışım olacak şekilde koyun. Çünkü bunlar buçuklu alıyor. beş nokta iki litre falan alıyor. Siz üç litre antifriz atarsınız. Üstünü üç litre suyla dolduramazsınız. Bundan dolayı antifriz miktarı yüksek kalır. Böyle bir şey lütfen yapmayın. Özellikle söylüyorum çünkü e, önceki sahibi antifrizi kullanmadıysa bu arabanın bir yerlerinden, termostatın yok ağzından, termostatın yayını kırar. İşte su pompasının rotorunun içerisindeki paletleri kırar. Parçalar parçalar atar. Su ceketlerinin oradan, silindir kapak contasının oradan patlatmaya başlar. Oralardan buralardan sular akmaya başlar. Hiç böyle bir riske girmeyin. Öyle bir durumda da eğer çok soğuk bir iklimdeyseniz yüzde yirmisini antifriz koyun. Diğer geriye kalanı saf su koyun. Ama bu işlemi yapmadan önce içini normal çeşme suyuyla komple doldurun. Ben dört beş kere çalkalama usulü yaptım. Yani e, bir hafta boyunca su koydum, geri boşalttım. Su koydum, geri boşalttım. Ondan sonra içini tertemiz yaptım. Önceki sahibi buna kırmızı antifriz koymuş. E, bu araçlara kırmızı antifriz koyulmuyor. Mavi antifriz koyacaksınız. E, hatta antifrizi de göstereyim size.
İşte bu konsantre antifriz. Shell'in mavi olup olmadığını şuradaki mavi renkten anlıyorsunuz. Buradaki önemli olan şey şu. Honda'lara koyacaksanız T S otuz beş seksen iki, şu otuz beş seksen iki var ya, bu onayın olması lazım ve nitrit, amin ve fosfat içermemesi gerekiyor. Burası çok önemli. Nitrit, amin ve fosfat içermemesi gerekiyor. Burada zaten karışım oranları yazar. Millet bunu kafasına göre koyuyor ve çeşme suyuyla koyuyorlar. Çeşme suyuyla arabaya antifriz koyulmaz. Saf su koyarsınız. İçeride oksidasyon çünkü olmaması gerekiyor. Bunların hepsi alüminyum blok. Alüminyum silindir kapağı. Parçaların zaten gördüğünüz üzere motor kulağına da kadar her şey alüminyum. Ee, ama bunların hepsi kokil döküm tabii. Çok sağlam dökülmüş, alüminyum enjeksiyondan çıkmış parçalar değil. Enjeksiyondan çıkan parçalar dandik parçalar olur. Bunların hepsi alüminyum kokildir. Yani K yirmi, K yirmi dörtlerde, F yirmi C birlerde, R yirmi motorlarda da keza yine aynı şekilde hep kokil döküm kullanırlar. Bakın emme manifoldunu bile alüminyum döküm yapmışlar. Yeni arabalarda e, birçoğunda plastik manifold var. Plastik manifold ısıyı gördükten sonra bir yerlerden kaçırabiliyor. Adi markalarınki ama Kei'nin filan, yani Kei'nin Japondur. Kei'nin emme manifoldları taş gibidir. Hiçbir yerden bir şey kaçırmaz. Bu makinalarda da orijinal emme manifoldu komple Kei'nin. Enjektör takımı komple Kei'nin. Arabanın boğaz kelebeği komple Kei'nin. Klima kompresörü Kei'nin. Aklıma gelenler bunlar. Ee, gözüküyor mu bilmiyorum. Motosikletçiler, yarışçılar çok çok iyi bilir Showa. Arabaların, bu makinaların direksiyon kutuları Legend'larda da aynı Showa marka. Showa dünyanın en kaliteli direksiyon kutusunu, amortisörlerini üretir. Üstüne yoktur. Gördüğünüz gibi parça numarası da bu. Aynısından alabilirsiniz. AISEN Seiki. Termostatınızdan şüphe ediyorsanız termostatı da Nippon almanız lazım. Orijinal üreten Nippon ya da Seiko. Bunları bulamazsanız yan sanayi, Çin malı, Tayvan malı, Kore malı kesinlikle almayın. Çünkü belirli müddet çalışacak, ondan sonra takılı kalacaktır. Bunları orijinal dışında almayacaksınız. Çünkü bunlar hayati önem taşıyan parçalar. Teki su devir daim pompası. Yolda palet kırdı, ayvayı yediniz. Direkt hiç farkına bile varmazsınız. Motoru kucağa alırsınız.
Direkt motor yer araba. Yani sirkülasyonu komple durdurur. Yine bir nebze termostatta problem olsa yolda bırakmaz. Bir şekilde çıkarırsınız, elinizde yaylını parçalarsınız, kırarsınız, yayını çıkarırsınız, geri takarsınız. Açık termostat gidersiniz ama su pompası çok önemli. Bu makinalarda iki yüz elli bin kilometrede bir su pompasının değiştirilmesini tavsiye ediyorlar. Ama tabii siz saf suyla ve sürekli antifrizle bu makineyi kullandıysanız bu makinenin su pompası kolay kolay bozulmaz. E, demin de zaten su pompasından da gördüğünüz üzere hala tertemiz. Mili, rotoru, içindeki rulmanı, sadece o-ringi biraz şuradan gitmiş, erimiş artık. O-ring diye bir şey kalmamış. Ama araba ikinci el aldıysanız sizden önceki sahibi ne koyduğunu hani bilmiyorsa, bu işlerden de çok anlamayan bir insansa, bakımlarını da düzenli yaptırmadıysa, ki bunu zaten devirdaim pompasını da, e, çoğu insan değiştirmeyi düşünmez bile. Ama uzun yola gidiyorsanız, bu makinaları temiz biniyorsanız, bakımlı bir arabanız varsa su pompasını değiştirin. Aklınızda kalmasın. Çünkü dediğim gibi yolda paleti kırarsa, içindeki rotor ya da mili kırılırsa geçmiş olsun. Direkt yolda kalırsınız. Zaten fark etmezseniz de motor yersiniz. Burada bir de şundan bahsedeyim size. Kasnağın içerisinde de üç tane vida var. Bir en altında, kasnağın bir en altında var. Bir solunda var. Bir de sağında var. Şöyle odaklayayım, evet. Şurada kasnağın bir solunda, bir sağında, bir de en altında var civata. O civataları da sökerken bir bölü iki inç lokma anahtarı ve derin lokmayla sökemezsiniz. Alan orada çok dar. bir bölü dört lokma takımı kullanacaksınız. bir bölü dört cırcır kol ve bir bölü dört inç derin lokma takımı kullanacaksınız. on milimetre ile açıyor. Rahatlıkla sökersiniz. Fazla sıkmayın. İki parmak e, ağırlığıyla torklamanız yeterli. Tork anahtarınız varsa yirmi Newton metre torkla sıkmanız fazlasıyla yeter. Tork anahtarınız da yoksa iki parmak. bir bölü dört lokmayı, lokmanın e, sap kısmını iki parmakla tutun, çektirin, bırakın. Yeter, daha fazla yüklenmeyin. E, direksiyon hidrolik pompası orijinali Kane. Kane üretiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın.